Evet arkadaşlar, bugün ben size paten sürmeyi öğreteceğim. Ve şimdi başlayalım. Öncelikle kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi ayağınızda böyle V yapıyorsunuz. V. Sonra bir sağ, bir sola, bir sağ, bir sola diyerek böyle gidiyorsunuz. Böyle. Dönebiliyorsunuz yani. Arkadaşlar annem bana ilk beş yaşımda bana paten aldı. Ve ben bu o zaman da çok zorlanıyordum ama arkadaşlarımla beraber sürerken çok eğleniyordum. Böyle yerlere düşüyorduk. Çok eğleniyordum. Arkadaşlar şimdi ben yedi yaşındayım. iki yaş, iki senedir sürüyorum yani. Şimdi de size öğretiyorum. Mesela size söylemiştim. Şöyle V yapıyorsunuz. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi size dönmeyi öğreteceğim. İlk başta şöyle zorlanıyorsunuz değil mi? Böyle dönmeye çalışıyorsunuz, böyle yerde düşüyorsunuz, böyle bir şeyler oluyor işte. Ben size şimdi öğreteceğim. Şöyle yapın ayağınızı. Ay ben de yapamadım arkadaşlar. Şu an şöyle sadece dönmeye odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar evde böyle şeyler olabilir. Şimdi tekrardan yapalım. Bu sefer çok güzel olacak. Bakın. <laughs> Neyse. Gelelim, siz hani böyle dönüyorsunuz ya. Böyle arada boşluk var. İşte öyle dönmeyi de öğreteyim mi size? Şöyle aynı paten sürmüş gibi yapıyorsunuz. Böyle dönüyorsunuz, arada birazcık boşluk var işte. Böyle dönüyorsunuz. Böyle pateni sürüyorsunuz. Kendinizi kontrol ederek şöyle şuraya mı gidiyorsunuz? Şöyle düz mü gidiyorsunuz diye kontrol ediyorsunuz. İşte öyle yapıyorsunuz. İşte.
Bir de bu patenler üç yıl boyunca giyilebiliyor. Çünkü biz bu pateni Arya'ya beş yaşında aldık. Şu an yedi yaşında. Hala ayağına oluyor ve bir, bir sene daha olur.
Peki arkadaşlar, size şimdi güzel bir tane şov yapayım mı patenle?
sekiz yaşına kadar giyer.
Çok hızlı gidip oraya geleyim mi?
Tamam, yap bakalım. İlk aldığımızda Arya var ya hiç süremiyordu ama böyle sürekli süre süre tabii alıştı. Artık böyle nereye gidersek ayağından çıkartmıyor. Hatta Azra bile birkaç de- deneme yaptı yani. Dengede durabiliyor. Bir Azra'ya denetelim mi Arya?
Dene dene anne.
Azra'ya da denetelim. Bakalım Azra sürebilecek mi? Evde dengede duruyordu.
Şimdi bir de Azra yapsın. Tabii Azra böyle süremez de dengede durabiliyor. <laughs> Bakın Azra üç yaşında, o bile dengede durabiliyorsa siz de yaparsınız yani.
Azra kalk kalk kalk.
Paten almayı düşünenler korkmasın.
Anne yok.
Ya biraz korkuyor.
Gel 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 gel.
Ev, evde çok rahat sürüyor.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evde bir koltuktan bir koltuğa <laughs> kendi gidiyor ama burası şimdi çok kaygan olduğu için korktu. Düştün mü?
Anne tekrar.
Tamam.
Anne bu sefer.
Azra da ablasından destek alarak sürüyor derken düştü. Ay. <laughs>
Dondi kan kan dondi.
Aferin. Alkış Azra'ya. <laughs> Ya. Ama burası çok kaygan değil mi Arya?
Ay. Evet anne ben kayayım.
Evde halıda Azra bile sürüyor.
Anne ben kayayım ne olur. Arkadaşlar paten sürme videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.